Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Wartune Ultra'nın yepyeni bir güncelleme ile tamamen değiştiği bir video ile karşınızdayım. Ee, bu güncelleme, bu göreceğiniz gökyüzü yolu hepsi değişecek. Hadi şimdi detaylara geçelim. Evet dostlar, geldik güncellememizin detaylarına. Çin'de açıklandı. Ee, üç Eylül'de görüşmek üzere dendi. üç Eylül'de büyük ihtimalle Çin'e gelecek, ardından bize gelecektir. Ee, Çin'de geldiği zaman yine sizler isterseniz shorts videosu olarak, isterseniz düz video olarak tanıtabilirim. Haydi det- detaylarına bir inelim bakalım. Arkadaşlar, e, öncelikle mesleğimiz geldi. Hayırlı olsun. Meslek gelişimi geliyor. Biliyorsunuz seksen levelden sonra açabiliyorduk bunu. E, kademe kademe arttırabileceğimiz e, yeni becerilerimizin ge- açılabileceği bir durum bu. E, Legend Online'da bildiğiniz üzere yeni beceriler geliyor, yeni şeyler geliyor. Tamamen seksen level olayı değiştiği bir durumdu bu. E, bu da geldi artık. Top güncelleme olabilir bu. Gökyüzü yoluna kadar değişti. E, bunun bir üstü zaten e, Titanlar falan gelmesidir. Legend Online'ı bildiğiniz üzere. Meslek gelişimimiz bu. Ee, buradan efsanelere giriyorsunuz arkadaşlar. Ee, yeni beceriler kazanabiliyorsunuz ve yeni S G'ler kazanabiliyorsunuz. Böyle kademe kademe level olarak atlayabiliyoruz. Şöyle bir aşağıya inelim. Buradan e, turuncu ekipman yapabileceksiniz. Kırmızı ekipman yapabiliyorduk bildiğiniz üzere seksen levelde. İlk önce seksen level sahnesine giriyorduk. Ardından kırmızı ekipman yapmak için giriyorduk. Şimdi turuncu ekipman yapmak için e, bu sahneye girebileceksiniz. Bu yeni bir sahne. E, turuncu ekipman olarak geliyor. Bunun da artması da e, büyük ihtimalle gelecektir. Burada ödülleri de mevcut. E, bu da büyük ihtimalle altının aynısı. Farklı bir şey de olabilir. E, arıtması olur, şey olur. Bu ekipmanları tam hatırlamıyorum. Legend Online'da kullanılan bir ekipmanlardı. Bunlar da yeni sahnelerimiz arkadaşlar. Bahsettiğim gökyüzü yolu işte bu. Her şey tamamen burada değişiyor. Ee, burada doğuyoruz, şuradan geliyoruz vesaire. Bu aslında güzel oldu. Güzel bir gökyüzü ama eski nostalji gökyüzümüz gidecek. Ee, eski Legend Online'ın, Wartune'un tadı orasıydı bence. Bu çok kötü oldu gibi geliyor bana. Güncellememiz bu kadar arkadaşlar. Ee, gelecek yeni etkinlik setlerini de göstereyim size. Evet arkadaşlar, yeni gelecek setimiz de budur. Ee, çok güzel set olduğunu düşünüyorum açıkçası. Erkek yayla da çok güzel gidecektir. Ee, bunun bir de bineği mevcut. Yalnız setten gözlerimi alamıyorum. Gelirse bu seti almaya çalışalım inşallah. Setimizde bineğimiz bu. Güzel bir binek. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Video bu kadardı. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayınız. Wartune Ultra videolarının dahası için takip etmeyi unutmayınız. Haydi bir sonraki videoda görüşmek üzere.